2024 LGS tayfan, macera başlıyor, bu da yeni sayfan. Tüm kaygıları sil at kafadan, hiper zeka seni sıyıracak aradan. Ders çalışma isteğim yok saçma, oyun oynamak istiyorum yapma. İmkansız çalışmadan yapmak, dersi derste dinle gel de kanka. Hiper zeka bu kapıların anahtarı, hem konu anlatım hem soru bankası. Hiper kaynak.
Yukarıda verilmiş olan sayıların asal çarpanları ok hizasında karelere her bir kareye bir sayı gelecek şekilde yerleştirecektir. Buna göre işlemin sonucu kaçtır diye soruyor sorumuz bize. 40'ın 2 ve 5 olduğu için buraya 2 ve 5 gelir. 105'in 3, 5 ve 7 olduğu için burada baktığımızda buraya 3, buraya da 7 gelmiş oluyor. 135'in 3 ve 5'tir. Buraya 5 gelmiş olur. Burada ise 275'in 5 ve 11'dir. Buraya da 11 gelmiş olur. O zaman 2 artı 3 artı 11'den toplamları 16 gelir. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıda 4 adet renkli boncuğun yarıçap uzunlukları santimetre cinsinden verilmiştir. İç kısımları delik olan bu boncuklar aralarında boşluk kalmayacak şekilde ipe sırayla sarı, mavi, yeşil ve kırmızı renkte dizilecektir. İpte en fazla sayıda boncuk dizilecek şekilde devam edilirse en son hangi renkte boncuk ipe konulur diye soruyor sorumuz bize. 1 sem 10'da 2 metre demek 120 santimetre demektir. 0 tam 10'da 5 santimetre 1 santimetre eşittir çapımız. Burası 2, burası 3, burası da 5 santimetre eşit gelir. Her birinden birer tane koyduğumuzda 11 santimetre gelir. 11'in katlarına bakarsak eğer en son 110 santimetre gelmiş oluyor. Bunların hepsini teker teker dizdiğimizde. 110'dan sonra sarı koyalım 111, mavi koyduğumuzda 113, yeşil koyduğumuzda 116. Burada baktığımızda kırmızı koyarsak 121 gelir, olmaz. O zaman en son yeşil konulmuş olur. Cevabımız C seçeneğidir. Serkan Bey oğlu Ali'ye birikim yapması için başlangıçta boş olan kumbaraya birinci gün 16 lira para atıyor. Daha sonraki günlerde Ali kumbarasındaki para miktarının kendisi hariç en büyük doğal sayı çarpanı kadar para atıyor. Buna göre Ali'nin kumbarasında 5. gün sonunda kaç lirası olur diye soruyor sorumuz bize. 16 birinci günde, ikinci günde kendisi hariç en büyük doğal sayı çarpanı 8 olduğu için 8 lira arttı 24. Üçüncü gün 24'ün 12 olduğu için 36. Dördüncü gün 36'nın 18 olduğu için 54. Beşinci gün 54'ün 27 olduğu için 27 eklediğimizde 81 lirası olacağını buluruz. Cevabımız D seçeneğidir. Yukarıda verilen kartların ön yüzlerine doğal sayılar yazılmıştır. Bu kartlarda yazan doğal sayılardan bir tane asal çarpanı olan kartlar A kutusuna, iki tane asal çarpanı olan kartlar B kutusuna, 3 tane asal çarpanı olan kartlar C kutusuna atılıyor. Son durumda A kutusundaki kart sayısı C kutusundaki kart sayısından fazla.
B kutusundaki kart sayısından azmış. O zaman şu şekilde sıralama gelir. Buna göre son kartın üzerinde yazan sayı aşağıdakilerin hangisi olabilir diye soruyor sorumuz bize. 32'nin 2 olmak üzere bir tane olduğu için A kutusuna atılır. 40'ın 2 ve 5 olduğu için B kutusuna, 42'nin 2, 3 ve 7 olduğu için C kutusuna, 55, 5 ve 11 olduğu için B kutusuna, 91, 13 ve 7 olduğu için B kutusuna atılmış oluyor. O zaman C kutusunda şu anlık bir tane var. A kutusunda bir tane, B kutusunda 3 tane olduğu için sıralamadan dolayı A'ya bir tane daha eklememiz gerekir. Yani bir tane asal çarpan olan sayı ekleyeceğiz. O da 81'dir. 3 olmak üzere cevabımız C seçeneğidir. Dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzü 4 farklı dikdörtgene ayrılarak bu dikdörtgenlerin alanları üzerinde verilmiştir. Dikdörtgenlerin her birinin kenar uzunlukları santimetresinden birden büyük doğal sayılardır. Buna göre kağıdın çevresinin uzunluğu kaç santimetredir diye soruyor sorumuz bize. 12'nin 72 ile ortak kenarı olduğu için biz burada buraya 6 santimetre dediğimizde burası 2 santimetre gelir. Aslında en büyük ortak böleni 12'dir ama diğer kenarımız 1 santimetre geliyor. Kenar uzunluklarımız birden büyük olduğu için olmaz. Burası da 12 santimetre gelmiş olur. 45 ve 25'te de 5'tir. Burası 9, burası da 5 gelmiş olur. 14 santimetre, 14 santimetre sağlamış oldu. O zaman çevremiz, kısa kenarımız 11, uzun kenarımız 14. Toplamını 2 ile çarptığımızda 50 santimetre buluruz. Cevabımız B seçeneğidir.